11 Şubat Perşembe gününden hepinize merhaba. Sağlıklı, huzurlu, mutlulukla geçen çok güzel bir gün olmasını diliyorum. Evet, Kova burcunda yeni ayın yaşanacak olduğu bir gündeyiz. Ve Kova burcundaki inanılmaz derecedeki gezegen yoğunluğunda yaşandığı birkaç günlük süreçte olacağız aslında. Satürn, Venüs, Jüpiter, Güneş ve Merkür. Bu 5 gezegen şu anda Kova burcundaki seyrine devam ediyor ve önümüzdeki birkaç günde bu seyirde olmaya devam edecekler. Burayı ilk önce terk edecek olanlardan biri Güneş olacak. Merkür retro olduğu için sürekli geri geri gidiyor zaten. Hala Merkür Güneş kavuşumu var. Kalbinde değil, cazimi durumda değil ama hala kavuşum açı bazlı alıyoruz biz çünkü. Devam ediyor. Ama bununla beraber de bu kadar çok gezegen yoğunluğunun Kova burcunda olması aslında bize şunu anlatıyor. Şimdi Kova burcu temasında ne var? Farklı düşünmek var, özgürlük var, ampul yanması demek gibi bir enerji var Kova burcunda. Bu haliyle hayatımızdaki bir şeyleri değiştirmek, yeniden yapılandırmak, yeni ve yaratıcı fikirlerimizle var olanı destekleyecek şekilde yeniden inşa edip bir şeyleri ortaya koymak adına bu 5 tane gezegenin Kova burcundaki enerjisini çok rahat değerlendirebiliriz aslında. Zihinsel anlamda, düşünsel anlamda inanılmaz derecede yaratıcı, yenilikçi, kendimizi ortaya koyabilecek olduğumuz, kendimizdeki yetenekleri, becerileri sergileyebilecek olduğumuz bir enerjiyi çalıştıracak. Bir şey mi öğrenmek istiyorsunuz? Kendinizi geliştirmek mi istiyorsunuz? Özellikle astroloji, astronomi, bilim konuları, bilimle ilgili konular, teknolojiyle ilgili konularda eğitim almak istiyorsanız, bir şeyler yapmak istiyorsanız, kendinizi geliştirmek istiyorsanız işte bu süreci çok rahat değerlendirebilirsiniz. Entelektüel konularda araştırmak, bilgi sahibi olmak, okumak, yazmak, çizmek, üretmek, çekmek, film çekmek, sinema filmi çekin, dizi filmi çekin, atıyorum ya da bu tarz bir şeyleri okuyun, araştırın. Bu tarz konulara çok açık olacak olduğumuz bir temayı anlatıyor. Fikir alışverişlerinin, beyin fırtınası yapmak. Bakın evet, beyin fırtınası. Kova burcundaki bu kadar gezegenin yoğun bir şekilde yer aldığı bu enerji bize beyin fırtınası yapabilecek olduğumuz ve bu beyin fırtınasından ortaya çıkabilecek şeylerin önce bütünün, zaten bakın Kova burcunda bireysellik yoktur. Toplum ve topluma fayda olan, çevreye faydası olan, yani Önce bütünün sonra benim hayrıma diyen bir enerji çalıştığı için o yüzden önce bütünün hayrına olabilecek bir şeyleri ortaya çıkarabilecek olduğumuzda bir enerji yoğun bir şekilde yaşayabiliriz. Bilimsel konular, tıbbi konular, teknolojik konular, uzay bilimleri, uzayla ilgili, UFO'larla ilgili, astroloji, astronomiyle ilgili konularda bir şeyler öğrenmek, araştırmak, yeni fikirler üretmek, yeni fikirler üzerine düşünmek, projeler hazırlamak, kendi hayat akışınızla ilgili bile olabilir. Sinema, tiyatro sektörü, yazı sektörü gibi alanların, yazılım sektörü gibi alanların oldukça hareketlenecek olduğu bir süreçken dün de söylemiş olduğum gibi bu hafta doğal afetlere dikkat. Volkanik patlamalar, yer sarsıntıları gibi afet olaylarının da yaşanabilecek olduğuna işaret ederken finansal girişimler ve parayla ilgili de çok rahat bir döngüde olacak olduğumuzu da anlatıyor. Yani yatırım yapmak istediğiniz konular varsa özellikle maddi kaynaklarınızı değerlendirmek adına bu süreç aslında bunları farklı kaynaklar üzerinden para kazanmak, farklı kaynaklar üzerinden gelir elde etmek adına da bu enerjiyi aktif edebileceğimizi gösteriyor. Bugünün en güzel görünümü yeni aya da destek verecek. Yeni ay enerjisinde zaten bir değişim dönüşüm var. Haftalık burç yorumunda değindim yeni ay enerjisine. Yükselen burcunuza göre izleyebilirsiniz. 8-14 Şubat haftalık burç yorumunda bu haftaki yeni ayın getirecek olduklarını burç burç anlattım. Ama bugünün ve aslında önümüzdeki birkaç güne de yayılacak olan çok güzel bir enerjisi var. Bizim benefik dediğimiz, bizim iyicil dediğimiz gökyüzünün iki tane muhteşem gezegeni Venüs ve Jüpiter'in Kova burcundaki kavuşumu var. Bu da şunu gösteriyor. Yılın en şanslı, en bereketli, en bollukla geçecek olan, en huzurla geçecek olan günündeyiz demek. Şimdi Venüs ve Jüpiter astrolojide bizim için en büyük, en iyicil gezegenler. Jüpiter ve Venüs kavuşumları bizim için çok çok önemlidir. Natal haritanızda varsa ya da gökyüzünde işte bu kavuşumların yaşandığı dönemlerde şanslı, bereketli, bollukla, bereketle geçecek olan bir sürece işaret eder. Şimdi cömertliğin, anlayışın, sempatinin ön plana çıkacak olduğu bir enerjiyi çalıştırır. Çok arkadaş canlısı ve sıcakkanlı olmayı anlatır. Hak etmediği zamanlarda bile insanlara karşı hoşgörülü davranma temasını anlatan bir görünümdür Venüs-Jüpiter kavuşumu. Düzenli ve güzel olan her şeye düşkün olmak ve gerçekten bunu hayatında aktif etme enerjisini de anlatan bir göstergedir. Sahip olduklarımızı ve içinde yaşadığımız ortamı güzelleştirmek, anlam katmak, genişletmek, uyum ve ahenk içerisinde olma temasının oldukça ön planda yaşanacak olduğu bir enerjiyi anlatırken eli açık olmak demektir. Sevdiklerimize, etrafımızda yardıma ihtiyacı olan kişilere yardım elini uzatmak, onlara yol göstermek, rehberlik etmek, yardımseverlik temasının da ön plana çıkacak olduğunu anlatır. Tatlı dil yılanı deliğinden çıkarır derler ya, işte tatlı dilimizle, iyimser yanımızla, canlı ve neşeli enerjimizle etrafımızdaki herkesin kalbini fethedebilecek olduğumuzu anlatıyor. Felsefeden, yabancı kültürlerden konuşmak, bilgi edinmek, kendimizi geliştirmek temasını yoğun bir şekilde yaşayabilecek olduğumuz gibi bize fayda getirecek, maddi manevi anlamda fayda getirecek olan her durumun hayatımızda aktif olabileceğini, bolluk, bereket, şans anlamında adım atmak istediğimiz konularda, kendimizi ortaya koymak istediğimiz konularda gökyüzünün şansının bizden yana olduğuna işaret ediyor açıkçası. Yalnız yemenize içmenize dikkat edin. Biraz kilo alma eğilimi de anlatır. Özellikle tatlıya düşkünlüğünüz çok fazla artabilir. O yüzden dikkatli olmaya özen gösterin. Peki bugün ne yapabilirsiniz? Bugün bol bol olumlama yapın. Yani hazır gökyüzündeki iki iyicil kavuşmuşken ve yeni ay teması da bizimleyken ki yeni ay temasına bu Venüs Jüpiter kavuşumu eşlik edecek. Dileyin, isteyin. Önce bütünün sonra bizim hayrımıza. Meditasyon, yoga gibi namaz kılmak, zikir, tesbih çekmek, olumlamalar yapmak gibi enerjileri çalıştırmak faydamız olacak. Önce bütünün sonra bizim hayrımıza olacak şekilde lütfen dilekler dileyin. Gönülden isteyin. Geçin bir alana, kapatın gözlerinizi. Karanlık olmasına özen gösterin. Yani ya panjurları indirin ya bulunmuş olduğunuz odanın ışıklarını söndürün falan filan ama böyle loş bir ortamda olmak faydanız olacaktır. Küçük bir mum yakabilirsiniz bu tea light'lar gibi. Rengi hiç önemli değil. Yakın o mumu ve kapatın gözlerinizi. Meditasyon müziği kullanabilirsiniz. Hiç önemli değil. Ya da müziksiz de olabilirsiniz ama istediğim şey şu: fiziksel alanla, dünyayla biraz temasınızın kesilmesini, yani o içselliğe dönmenizi istediğim için aslında bunu tavsiye ediyorum.
Dileyin, isteyin. Gönlünüzden ne geçiyorsa aşk, huzur, sağlık, para, çoluk, çocuk, eş, sevgili, annenizin, babanızın sağlığı, kardeşlerinizin ne istiyorsanız sonsuz dilek hakkınız var, unutmayın. Dileyin, isteyin. Önce bütünün, sonra bizlerin hayrına olabilecek şekilde dileyin, isteyin ve evrene bırakın o isteğinizi. Bırakın o yüce güç, Yaradan zaten sizin için en uygun, en hayırlı zamanda o olmasını dilediğiniz, istediğiniz şeyi önünüze getirecek ve koyacak. İki iyicil gökyüzünde bugün kavuşmuşken bence es geçmeyelim. Ve bu güzel kavuşumun, yılın en şanslı günü dediğimiz bugünün değerini bilelim. Barışmak istediklerinizle barışabilirsiniz. Bakın, hayatınızda belki de küslükler yaşadığınız birileri var. İşte o küslerle barışmak, onlardan özür dilemek, ayrıldığınız sevgiliniz var, barışmak istiyorsunuz. Bugünü kullanabilirsiniz. Özür dilemek, affettirmek, gerçek sevgiyi, gerçek paylaşımı ortaya koymak adına bu temayı çalıştırabilecek olduğunuz bir gün. Özür dilemek, affetmek, bir şeyleri iyileştirmek, şifalandırmak, doğru olanı yapmak adına da bu enerjiyi kullanabilirsiniz açıkçası. Evet, benden şimdilik bu kadar. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçsin gününüz. Olumlamalar, dualar ve meditasyon isteyen hangisini istiyorsanız yapın. Benim için hiç önemli değil. Önemli olan şuranız. Buranız temiz, saf sevgiyle etrafa o enerjiyi yayıyorsanız kimsenin onu söyledin, bunu söyledin, buna inandın, şuna inandın deyip kimsenin kimseyi yargılamaya hakkı olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Sevgiyle kucaklıyorum. Çok güzel geçsin gününüz. Gerçekten bu günün bu güzel enerjisi önce bütüne, sonra hepimizin hayrına olsun. Kanalıma abone olmayı, takipte kalmayı ve bir beğeni bırakmayı da unutmayın lütfen. <laughs> Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.